Evet, Afganistan'da yaşananlar dünya kamuoyunun gündeminde. Avrupa Parlamentosu konuya ilişkin acil toplantı yaptı. A B Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, sevgili seyirciler, önceliklerinin kendi vatandaşlarının ve Avrupa Birliği ofislerinde çalışan Afgan personelin tahliye edilmesi olduğunu açıkladı. Uçaklarda yer bulmakta zorlandıklarını, A B ofislerinde çalışan üç yüz kişinin hala Kabil Havalimanı'na gidemediğini dile getirdi. Tabii bölgeden nakliyeler, tahliyeler için bölge ülkeleri de devrede. Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimov bu tahliye işlemleri için, Afganistan'dan tahliyeler için Özbekistan'da Kabil, e, Kabil'den gelenler için özellikle Taşkent'te İç Hatlar Havalimanı'nı tahsis etti bu tahliye operasyonuna. Ayrıntılar alalım senden.
Özbekistan Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Açıklamaya göre başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği üyelerine e, tahliye işlemleri, vatandaşların tahliye işlemleri için teknik destek sağlayacağını duyurdu. Ve Özbekistan e, Ulaştırma Bakanlığı ve Özbekistan Hava Yolları'nın açıklamalarına göre on dokuz Ağustos'tan, yani bugünden itibaren e, Taşkent'teki İç Hatlar Havalimanı kullanıma kapalı olacak ve iç hatlar uçuşları Uluslararası İslam Karimov Havalimanı'ndan gerçekleştirilecek. Belli bir süre e, geçici olarak bu e, havalimanı dediğimiz gibi Afganistan'dan gelen tahliye işlemleri için tahsis edildi. Ne kadar ve ne, ne kadar zaman bu tahsis işlemleri devam edilecek, tahliye işlemleri devam edecek e, bunu bilemeyiz ama e, tahliye işlemleri şu anda çok aktif çalışılıyor ve dediğimiz gibi on dokuz Ağustos bugünden itibaren e, tamamen kapatıldı kullanıma ve e, şu anda Almanya'dan beş uçak gelmiş ve Afganistan'dan yaklaşık dokuz yüz kişiyi e, Taşkent'e getirdi ve Taşkent'teki bu e, Taşkent üç İç Hatlar Havalimanı'nda e, bekleme yaparak ondan sonra transit geçişiyle Almanya'ya ve Avrupa ülkelerine gönderiliyor. E, Bu havalimanında Özbekistan te- teknik destek sağlamakla birlikte e, gelenlerin kontrolü, tıbbi hizmetler ve e, beslenmesi için sorumlu olacağını da belirtti ve bu işlemler dün gece itibariyle başladı. E, şu anda dediğimiz gibi dokuz yüz, yaklaşık dokuz yüz kişi Afganistan'dan tahliye edildi ve Avrupa Birliği'ne gönderiliyor. E, Dün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Almanya Başbakanı Merkel ile görüşme yapmıştı. Telefon görüşmesinde dediğimiz gibi Afganistan'dan tahliye edilecek Alman vatandaşları ve diğer Avrupa ülkeleri üyelerinin vatandaşlarının tahliyesiyle ilgili görüşmeler yapıldı ve Özbekistan tarafı bu konuda her türlü desteği sağlayacağını ve bildirdi ve bu destek şu anda gördüğümüz gibi devam ediyor. Bu kaç gün devam edeceğini de şu anda bilemeyiz. Fakat Afganistan'da durum normalleşene kadar bu tahliye işlemlerindeki destek devam edecektir. Coşkun Özen.
Taşkent'ten aldık bilgileri, Şahrukbek Alimov aktardı. Bölge ülkelerinden.